Çin eriştesi mi? Harika. Ne kadar sosu olduğuna bak. Şimdiden ağzım sulandı.
O zaman gecikmeyelim. Hey Suzy, bu kartı almak istedim. İşte başlıyoruz. Yapmadığım için çok mutluyum. İki eli de alacağım.
Ah! Ve benim sadece bir tane var. Bu da fena değil. Bu ellerimi kullanmadan yemem gerektiği anlamına mı geliyor? İşte bu. Neden bu kartı almak zorunda kaldım ki?
Bu çok kötü Suzy. Bana bak ve hemen modun yükselecek.
Ah hadi. Başını dik tut. Komik değil Ted.
Bence bu gerçekten komik. Makarnalarım çok sulu. Burada çok sos var.
Bu iştah başka. Vay ne hız.
Neden bana öyle bakıyorsun? Gerçekten çok acıkmıştım. İşte bu kadar. Erişteler bitti. Vay Suzy, hala çok fazla var. Biraz alacağım. Olmaz. Asla hayal bile etme. Biraz makarna ister misin? Bunun için savaş. Silahımı aldın.
Çubuklarım beni yarı yolda bırakmadı. Peki, yemek vakti.
Sanırım erişteleri yakalayamıyorum. Bunu beceremem. Bu ne yapacağım peki? Görünüşe göre erişteleri böyle yemem gerekecek. Sanırım bu çubuklara ihtiyacım yok. Onlar olmadan da idare edebilirim. Süper, haklıydım. Tekrar iştahım açıldı. Sanırım açlığımı nasıl gidereceğimi biliyorum. Sadece kovasının altına bir delik açacağım. Sonra Suzy'nin erişteleri benim olacak. Çalışıyor gibi görünüyor. Anladım. Gel buraya. Sen sulu erişte. Ne kadar havalı bu. Ben bir dahiyim. Aa, Suzy, merhaba.
Burada ne oluyor? Ted, eriştelerimi mi çaldın?
Aa, hadi, üzülme. Şimdi Lucy.
Korkarım bu kolay olmayacak ama idare etmeye çalışacağım. Pekala, işe yarıyor gibi görünüyor. Acelem yok.
Lucy, Lucy. Çok yavaş. Sanırım en iyisi kısa bir uyku çekmek.
Lezzetli. Ah, her bir erişteyi keyifle yemeyi seviyorum.
Suzy, here I gidiyorum.
Bu kadar yeter Ted. Kalk. Lucy henüz bitirmedi.
Süreci nasıl hızlandıracağımı biliyorum.
Ne yapıyorsun Ted?
Sana yardım ediyorum. Benimle bu erişteleri hemen yiyebilirsin. Sadece ağzını daha geniş aç. Biraz daha ekleyelim. Ah, kim çubuğa ihtiyaç duyar ki? Onları ellerimle dolduracağım. Hadi Lucy. Çeneni hareket ettir.
Yardım edin, nefes alamıyorum. Erişteler boğazıma takıldı.
Ve onları tam üstüme tükürdü. Tüh, ne iğrenç. Şimdi erişte ve salyaya bulandım.
Hepsi senin suçun Ted.
Oh, ne muhteşem bir koku. Beni çıldırtıyor. İşte kartım. Aç onları. Süper. Yine iki el. Şanslı bir adamım.
Bir tane yetmez. Çok kötü. Peki, tamam.
Neden şikayet ettiğini bilmiyorum. Kartıma bak. Bugün birinin şansı yaver gitmiyor. Açıkça bu ben değilim. Ellerim hazır. Pizzayı bıçakla kesmem gerekiyor. Hamuru çıkartmak ve sadece iç kısmı bırakmak istiyorum. Süper. Tamam. Vay. Bak ne kadar büyük bir daire. Neredeyse bir çember gibi. Suzy, bunu sana veriyorum. Bu nasıl aptalca bir şaka? Sen sadece nasıl eğlenileceğini bilmiyorsun. Seninle daha fazla zaman kaybetmeyeceğim. Özellikle de yapmam gereken bir şey olduğu için. Oh, ne lezzetli pizza. Parmaklarımı yalamak yetmez.
Senin bu kadar hızlı nasıl yiyebildiğini asla anlayamayacağız.
Yıllarca eğitim Lucy. İşte bu, başardım.
Harika. Şimdi sıra bende.
O ellerle nereye uzanıyorsun? Sadece biri.
Bana hatırlattığın için teşekkürler Ted. Bunu halledebilirim. Sadece pizzayı bir rulo gibi sar. Oldukça havalı görünüyor, değil mi? Ah, ve gerçekten lezzetli. Ted, haklıydın. Ben gerçek bir dahiyim. Harika bir plan buldum.
Bravo. Bunu senden beklemiyordum. Suzy, yalnızca sensin.
Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bir ısırık almayı deneyeceğim.
Vay, bütün pizzayı bir seferde aldın.
Ve yere düşürdü. Yine mi? Şimdi ne yapmalıyım?
Ah! Ah Suzy dur. Yakında gözyaşlarında boğulacaksın. Benim pizzamı almaz mısın?
Ble. Oh, üzerinde zaten salyan var. İstemiyorum.
Reddetmeyeceğim. Teşekkürler Lucy. Suzy çok sıkıcısın. Gözlerime inanamıyorum. Bunlar kekler. Çok büyük. Umarım rüya görmüyoruzdur.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Hadi arkadaşlar, kartları hızlıca düzenleyelim. Yaşasın, sonunda şansım döndü.
Harika.
Aynı anda iki el. Benim adıma sevindim. Ben de iyiyim. Bir elin yeterli olduğunu düşünüyorum.
Hayır. Ellerim olmadan pastayı yiyemem.
Güçlü ol Ted. Sana inanıyoruz. Başlamaya hazırım. Lezzetli taze meyveler var. Çilekleri alacağım. Ne kadar sulu. Ya diğerleri? Onlar da lezzetli. Pekala. Bir sonraki seviyeye, pastaya geçme zamanı. Bekle. Ne kadar yumuşak. İçinde çok fazla krema var. Bu gerçekten ilahi.
Bu çok iğrenç görünüyor. Lucy'nin böyle dağınık biri olduğunu düşünmemiştim.
Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemezsiniz.
Vay, neredeyse her şeyi yedim ve hiç pişman değilim. Bravo, sen bir kahramansın. Ve senin örneğini takip edeceğim. Seni aşmaya çalışacağım, usta, ve seni şaşırtacağım. Bu keskin bıçak bana yardımcı olacak.
Vay, harika görünüyor.
Korkma Ted, her şeyi kontrol altında tutuyorum. O beni korkutuyor. Benim pastam zaten oldukça yakın. Süper, denemeliyim.
Keşke o kılıcı hemen kılıfına koyabilseydi.
Ted, orada neden oturuyorsun? Pastanı ye. Aa, tamamen unuttum. Doğru. Lucy gibi böğürtlenlerle başlayacağım. Çok fazla var. Vay. Sanki yaz mevsimine geri dönmüşüm gibi hissediyorum. Tamam, bekle. Bu keki yok edeceğim.
Bu alışılmadık bir yol. Güzel. Benim durumumda mümkün olan tek şey bu. Çok estetik görünmüyor. Ama gerçekten hoşuma gidiyor. Hey Lucy, keki yerine geri koy.
Affedersin Ted. Sadece yine tatlı bir şeyler istedim.
Ama o pasta benim.
Tamam, öyle olsun. Al onu.
Çok garipler.
Patates kızartması sonunda tatmin edici bir şey. Arkadaşlar, kartları sıralayın.
Ha, beni mısınız bu?
Gerçekten şanslı mıyım? Harika. Aynı anda iki elim var.
Tek elle mi? Tamam, yeterli olur. İşte burada.
Ah, hayır. Adil değil. Ne yiyeceğim?
Birisi aç kalacak.
Kesinlikle ben değilim. Hazırım. Sadece bu peçeteyle kendimi kapatmam lazım. Tamam, başlayalım. Bu benim en sevdiğim barbekü sosu. Patates kızartmalarını içine batırma zamanı. Süper! İnanılmaz kokuyor. Tadına bakacağım. Bu harika. Her lokmanın tadını çıkaracağım. Vay, yavaşça sosun içine daldırıp yiyorum.
Belki biraz acele etmelisin.
Pekala. Bilmiyorum. Tamam, öyle olsun. Sorarsan hızlanmaya çalışırım. Bence gayet iyiyim.
Aferin Suzy. Yavaşlama. Seni bekliyoruz. Bunu yaptın. Benimle gurur duyabilirsin. Üzerimden peçeteyi alın. Hiçbir şey göremiyorum. Suzy, daha dikkatli olabilir misin?
Ted, sigara içiyorsun. Aa, özür dilerim. Yanlışlıkla üzerine sos döktüm. Onu sileceğim. Bir saniye bekle.
Umarım bu tekrar olmaz. Tamam, biraz stres attım. Şimdi patateslere geçebilirim. Önce sosla başlayacağım. Tek elle açmak kolay olmayacak. Peki, fena değil. Geriye sadece kızartmalar kaldı.
Ne kadar havalı. Hepsi ağzımda. Şimdi sosu ekleyeceğim. Bu işte oldukça iyiyim. Sadece yutmam gerekiyor. Çok lezzetli. Bayıldım.
Ah, hala biraz patates kalmış.
Harika. Bu tatlı için. Onu havaya atıp yakalayacağım bak. Ah, bir şeyler ters gitti. Bana yardım et. Sos tam gözüme geldi. Tamam, anladım. Yardımına güvenemem.
Herkes başının çaresine baksın. Ben de bir şekilde idare edeceğim. Sosu açamıyorum. Gerçi yan tarafa çevirebilirsem. Harika, başardım. Masanın üzerine döktüm. Süper. İğrenç. Neden bunu yapıyor? Yapmam gereken bu. Buraya patateslerin üzerine dökeceğim ve sosla karışacaklar. Başka bir şey düşünemedim. Oldukça iyi işliyor gibi görünüyor. Şimdi tek yapmam gereken her şeyi düzgünce karıştırmak.
Bu pek iyi görünmüyor. Ama iyi bir plan. Harika gidiyorsun Lucy.
Neredeyse bitirdim. Sadece son lokmamı almam gerek. Benden kaçıyor.
Lucy, bence çok ileri gittin. Bu çok eğlenceliydi Ted.
Bu ne? Kurabiye gibi görünüyor ama garip. Çok tatlı. Hoşuma gitti. Ted, acele ediyorsun. Önce kartları alalım. Tamam, nasıl istersen. Bir daha bana vurma. Of ya, kurabiyeleri ellerim olmadan kesmem gerekecek. Ezik. Bir şanslıyız. Siz çok kötüsünüz ama neyse yine de başarabilirim. Görünüşe göre acele etmemiz gerekecek. Kaybedecek bir dakika bile yok. İki elimi kullanabileceğim için çok şanslıyım. Aynen. Tek elimle hiçbir şeye başaramıyorum. Belki gereksiz şeyleri ısırmaya çalışsak. Pes edeceğimi sanma Suzy. Bu arada çok lezzetli. Ama ellerim olmadan ne yapacağım? Görünüşe göre tek bir çıkış yolu var. Alnımı kullanmam gerekecek. Bu çok acı verici. Ama işe yarıyor. Süper. Kazanmak için her türlü şansım var. Görünüşe göre Lucy hiçbir şeyden vazgeçmeyecek. Yetişmek için her türlü çabayı göstermeliyiz. Olamaz. Kurabiyem kırıldı. Ay, bu da ne böyle? Hiç sevmedim. Yeter. Bu sefer iki el bile beni kurtaramadı. Ben bir eziyim. Suzy'nin yerinde olmak istemezdim. Lucy, hemen işe koyulmalıyız. Tamam, ben de kaybettim. Aceleye gerek yoktu. Şimdi başlayacak. Başımı korumalıyım. Çok ıslak, korkunç bir şey. Geriye sadece ben kaldım. Durmam yoksa her şey kötü bitecek. Pekala, zaman doldu. Harika, başardım. Bu bir zafer. Bu hiç adil değil. Sadece şanslısın. Neden kızıyorsunuz?
Patates kızartması ve sos süper. Sonunda iyice yiyebileceğiz. Bu kart benim. İki el harika. Bu kartı aldığıma sevindim. Bende bir tane var. Fena değil ama daha iyi olabilirdi. En çok şanssız benim. Bu yüzden şikayet etmeyi bırak Ted. Başlamanızı öneririm. Ben hazırım. Bu kızarmış patatesleri denemek için sabırsızlanıyorum. Hayır. Görüyorum. Acı söz. Bu kötü bitebilir. Bir yerlerde bir tuzak olduğunu biliyordum. Acıdan nefret ediyorum. Onu çok tepki veriyorum. Hassas reseptörlerim var. Şimdi her şey yolunda gibi görünüyor. Aslında ağzın dumanlanıyor. Şimdi de kulaklarım. En iyi hisler değil. Onlardan hemen kapatmam gerekiyor. İşte böyle daha iyi. Dürüst olmak gerekirse pek iyi görünmüyorsun. Bize ne olacağını hayal etmekten korkuyorum. Belki de o kadar kötü değil Suzy. Bu sosu denemeye hazırım. Önemli olan biraz damlamak. İşte böyle. Hafif bir korkuyla kurtulacağını sanıyorsun mu? İşte iyi yaramayacak. Daha fazla sos lazım. Şimdi afiyet olsun. Yemeğimi mahvettin Lucy. Eminim bundan sonra başım patlayacak. Tamam, yapılacak hiçbir şey yok. Sadece bana şans dileyin. Bunun ne kadar iğrenç olduğunu hayal ediyorum. Güçlü ol. Pekala, ısınmaya başlıyorum. Hayır, şimdi ateş olacak. Yardım edin, yanıyorum. Korkunç. Elimi yaktım. Ne hoş bir esinti, durma. Yine de bu çok fazla. Saçım bozulacak. Ted, kes şunu. Tamam, kendimi daha iyi hissediyorum. Ne düşünüyorsun? Senin sıran geldiğini. Bu inkar edilemez. Anı ne kadar geciktirmek istesem de bunu yapma zamanı. Nasıl hissediyorsun? Çok lezzetli. Patates kızartmasını severim. Ama sosu tamamen unuttun. Hadi ekle onu. Hatırlattığınız için teşekkürler. Her şey o kadar iyi gidiyordu ki. Neden her şeyi mahvetmek zorundaydın? Dur yardım edeyim Suzy. Teşekkür etmek zorunda değilsin. Etmiyordum bile. Anneciğim çok acı. Kurtarın. Vay canına, ne kadar güzel. Gerçek bir ateş şovu. Gözlükleri takmam gerekiyor. Ateş inanılmaz. Neden oturup hiçbir şey yapmıyorsunuz? Oraya bak Suzy. Vay canına. Sanırım tavanda bir delik açtım. Ama şimdi bize harika bir manzara açıldı. O, bu da ne?
What the?
İğrenç, aptal kuşlar.
Bu şans getirir diyorlar. Komik değil. Vay canına, siyah sakız. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Kartları hemen açalım. Keşke şanslı olsaydım. Evet, evren beni duydu. Pekala, sadece bir elim var. Üzgünüm. Neden hayat yine bana adil değil? Ellerim olmadan yemek istemiyorum. Hadi ama her nasılsa her birimiz sakız alacağız. Gerçi onu sizden çok daha kolay yiyeceğim. Vay canına, ne kadar güzel kokusu var. Çıldırtıyor resmen. Lezzetli şeyi yeme zamanı. Gerçekten beğendim. Hala çok fazla var. Hepsini istiyorum. Ted, hiç sakız çiğnememiş gibi davranıyorsun. Ben hayattan nasıl zevk alacağımı biliyorum. Sen ise sıkıcısın. Şişireceğime balona bak. Aa, bu çok ilginç, hadi. Ben de onu patlatacağım. Bu ne aptal bir şaka. Seninle konuşmuyorum. Lucy'ye kötü davranışlardan dolayı ders vermem gerekecek. Alınma Ted. Alınmıyorum zaten. Ne yaptın sen? Elimi hareket ettiremiyorum. Bu sakız senin salyaların içinde, iğrenç. Ben sadece biraz şaka yapmaya karar verdim. Senin gibi. İştahım kaçtı. Şimdi sakızımı nasıl açacağım? Sadece bir elimi kullanabiliyorum ama. Yardım edin, yapıştım. Ay. Ay, tatsız bir durum. Teşekkürler Teddy. Bunu unutmayacağım. Susie'yi tamamen unuttuk. Denemek için onun sırası. Korkarım bu kolay olmayacak. Sakız sürekli benden kaçıyor. Onu nasıl açacağım? Dene, başarmalısın. Hayır, onu çöpe düşürdüm. Şimdi ne yapacağım? Nefesimi tutup onu almaya çalışmam gerekecek. Dikkatli ol Suzy. Tüm çöpler doğrudan bize uçuyor. Yardım edin. Hiçbir şey göremiyorum. Vay canına, kafasında bir çöp kutusu var. İşte bu. Suzy, sese gel. Buradayız. Aferin, şimdi otursana. Sakızımı çıkarmayı başardım. Ayrıca onunla birlikte bir sürü çöp. Ne olmuş yani, buna değdi. Ne kadar lezzetli. Bakın bu Fanta. Ne kadar büyük bir şişe, süper. Kortları unutmayın. Bakalım bende ne var. Sonunda iki el. Ne kadar zamandır bunu bekliyordum. Of, ben de yine bir tane. Bu bir gelenek artık. Yani ellerim olmadan mı Fanta içmem gerekecek? Kötü haber. Bunun kolay olduğunu sanmıyorum. Ellerini sakla, kurallar böyle. Tamam, yine de sizinle tartışmanın bir faydası yok. Haklısın. Bu nefis şeyi deneme zamanı. Kapağı iki elle açmak çok kolay ve şişeyi tutmak daha da kolay.
Ne kadar güzel bir tadı var. Çok sevindim. Son damlasına kadar her şeyi içmeye hazırım. Fanta'ya bayılırım. Sonunda susuzluğumu giderdim. Sanırım şişe dudaklarıma yapıştı. Vay canına, bu çok komik. Gülme Ted. Suzy dur yardım edeyim. Teşekkürler Lucy, sen gerçek bir arkadaşsın. Şimdi dudaklarım çok ağrıyor. Onlara dokunamıyorum. Komik ama. Söylemiştim sana gülme, bu çirkin. Pekala, şimdi tazeleme sırası bende. Umarım şişeyi tek elimle açabilirim. Kapağı masaya vurursam işe yarayacak mı? Hayır, görünüşe göre bu hayat hilesi çalışmıyor. Vay be, gazozu çok fazla salladım. Oh hayır, patlayacak şimdi. Anneciğim. Ne yaptın Lucy? Üzgünüm, sadece şişeyi açmak istemiştim. Pekala, tüm gazoz döküldü. Elimde hiçbir şey kalmadı. Bu hiç adil değil. Senin yüzünden hepimiz ıslandık. Üzgünüm ama artık hiçbir şey değişmeyecek. İlk işim hala dolu. Geriye kalan tek şey onu nasıl açacağıma karar vermek. Dişlerimle deneyeceğim. Bayağı güçlüler. Evet, başardım. Şimdi içebiliriz. Vay canına, bunu nasıl yapıyorsun? İnanılmaz. Konu yiyecek ve tatlılara gelince fazlasından yaparım. Açıkçası iğrenç görünüyor. Haklısın Suzy. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Bakın neredeyse her şeyi içtim. Bu hiç de zor değildi.